Evet, Japonya'da yılbaşı telaşı 28 Aralık 2021. Sushi'ler, sushi çiğ balıklar, üstüne sosu döküp yiyorlar. Da pilav balık pişmemiş. Evet, çiğ balıklar. Oshigatta. Evet, porsiyonu 1280 yen. Ne yapıyor? 11 dolar. Bir porsiyonu 11 dolar. Bu şekil. Bu şekil 11 dolar. Boydan boya sushi'ler. Bunlar da ellengeç bacakları. Bunlar da ellengeç bacağı 4000 yen, 30, 35 dolar porsiyonu 35 dolar ellengeç bacakları. Bol bol yiyorlar yılbaşı geldi bunların özel menüleri. Bunları yiyorlar, putlara tapıyorlar. Evet. Şimdi ellengeç. Ellengecin tanesi 4 dolar, aşağı yukarı 36-37 dolar. Şu büyük ellengeç 8800 900 9 9000 yende ne yapıyor? 85 dolar. Şu ellengeç tanesi 85 dolar. 85 dolar. Ben koyun alıp keserim. Bir ellengece para verene kadar. Yenecek bir şey değil ya. Nasıl bir insan bunlar ya? Bazen insanlıktan tiksiniyorum. Bunları görünce ben bunları yedim mi? Bunlar ellengeç yenir mi ya? Evet. Bol bol. Yılbaşına özel. Bu da kurutulmuş balık. Evet, balıklarımız. Bunlar da ahtapot bacakları. Ahtapot bacağı tanesi aşağı yukarı 26-27 dolar. Ahtapot bacakları. Bunlar küçük büyüğüne göre tanesi 20 dolardan başlıyor. İşte 15 dolar öyle geliyor. Her yer balık. Balığı çok severdim. Japonya'ya geldim, balıktan tiksindim. Balıkların burada hiç tadı yok. Lezzetli değil. Bizim Karadeniz'in hamsisini bunların her şeyine değişmem.
Evet, yılbaşı özel. Bunlar da ahtapot bacağı, sanki turşusu. Ahtapot turşusu gibi bunun suyun içinde. 5555 yen. Tam tamına 50 dolar. Bir tanesi 50 dolar. Evet, şu küçük ellengeç ne yapıyor? 3 dolar. Bu tarafta pişmiş yemekler. Pişmiş yemekler. Bunlar balık. Bura balık reyonu. Balıklar pişmiş. Bunu mikrodalgada ısıtıyorlar, yiyorlar. Porsiyonu 200 yen. Ucuz. 1,5 dolardan fazla. Şu büyük balık porsiyonu 500, 4,5 dolar. Evet, bu da küçük balıklar. Küçük balıklar dondurulmuşlar. Bol bol her yer balık. Kermen çeşit. Evet, menülerimiz. Evet, onigiri. Bunu bir tane alıyor Japon. Bir de yanına içecek alıyor. Bundan karnını doyuruyor. Tanesi yarım dolar. 59 yen yarım dolar. Evet, yemek reyonlarımız çeşit çeşit. Bu da salata reyonu. Böyle satıyorlar porsiyon porsiyon. Gidiyor işte yılbaşına daha özel, daha menüler, çeşitli menüler. Bol bol çeşit çeşit şekil. Marketimiz şöyle gidiyor. Büyük, çok büyük bir market. Marketimiz çok büyük. Allah esirgesin. Ama yemek reyonları. Evet. Yılbaşına özel menüler. İndirime düşmüş. Akşam oldu mu indirime düşüyor. Daha ucuzluyor. Yani burada yeme içme beleş gibi bir şey ya. Japonlara göre ama bize göre değil. Yabancılara göre değil yani, bize ters geliyor. Biz bunların yemeğini pek yiyemiyor. Kendimiz yapıyoruz. Burası da gene aynı yemek reyonu. Evet, şura et şeyine geldik. Şunlar domuz eti, domuz pirzolası.
Domuz pirzolası yumuşak yer işte, büftek müftek düşmüş ucuz. Domuz eti şöyle yağlısı muğlusu. Çelmen çeşit. Allah yedirmesin. Allah. Evet, bunlar dana eti. Bunlar yerli dana oluyor. Buranın genler yetiştiriyor. Çok lezzetli dana etleri var. Genellikle ot mut yedirirler. Yani yem değil. Evet, dolapta işte sosis musis şey mi diyorlar işte, aynı işte domuz sosisleri, yağlı muğlu, yiyin bol bol. Çebişler yiyin. Evet, bunlar da domuz. Yok, bunlar inek eti. Yağlı. Evet, et reyonuna geldik. Bunlar dana eti. Bunlar dananın pirzolası, güzel et. Bunlar pahalı. Böyle reyonlarda güzel güzel porsiyonlu. Kaç kişilik, 5 kişilik, 10 kişilik öyle gidiyor. İnsanlar alıyor böyle yumuşak yumuşak. Evet, bunlar da 1600, bunlar da dana eti. Dana eti. Evet, domuz eti. Domuz eti burada çok ucuz ya. Bunlar işte köfte, müşteri şeyler, çeşit çeşit. Her şey var. Bunlar da soslanmış etler. Japonya'da. Bunlar da sosis, işte et, mit, dondurulmuş etler. Şimdi ben sütü göstereceğim size. Evet, burası günlük süt. Buraya günlük süt geliyor arkadaşlar. Bu Türkiye'de bu süt yok. Türkiye'deki süt çok değişik bir süt ya. Süt tozundan yapıyorlar, kaymağını şeyini alıyorlar. Köyden alın arkadaşlar. Marketteki süt kaliteli süt değil. Su içiyorsunuz. Beyaz su. Şimdi tarihini göstereceğim ben size. Biz bundan yoğurt çalıyor. Ya kaliteli peynir bile yapıyor bu sütten. Birinci ayın 22'si.
06. Yani bu süt ayın 22'sine kadar, pardon, 1. ayın 6'sı 2020'nin 1. ayın 6'sına bitiyor. Son kullanma tarihi. Yani buranın sütü günlük, bir haftalık, 10 günlük, 12 günlükten değişiyor. Yani buradan yoğurt çalınıyor, peynir oluyor, her şey oluyor bu sütten. Kaliteli, normal yağlı süt, aynı köy sütü. Günlük süt burada akşamleyin dolar. Sabahleyin satışa başlar. Biter yani geri akşam saat 8'e kadar. Kaliteli süt, aynı köy sütü, hakiki süt. Bizim Türkiye'deki gibi yok Pınar'mış, yok şuymuş, buymuş. Yap. Zaten Pınar'ın sütü Amerika'nın sütü zaten. Süt tozu. Karıştırıyor, getiriyorlar. Ben bir otelde çalışıyorum şimdi. 5 yıldız otelde. Pastaneciyle şimdi ben peynir almaya gittim şeye, dolaba. Bir baktım pastaneci. Nereye gidiyorsun diye sordum. Süt almaya gidiyorum dedi. Benim bildiğim süt dolapta olur. Bir baktım normal bir depoya gitti kilere. Oradan 10 kiloluk süt alıyor. Ya dedim süt dedim dolapta olmaz mı dedim. Yok dedi bu süt diyor bozulmuyor diyor. Bu süt değil bu dedi. Beyaz su dedi. Pastaneci söyledi aynen. İşte krem şanti yapıyorlar işte şey yapıyorlar. Türkiye'de yiyeceklerin çoğu hepsi hileli yiyecekler ya. Yani hepsi hileli. Evet. Herkese saygılar, sevgiler, hürmetler. Dur şu alkol reyonunu da göstereyim dur. Evet biralar bol bol içiyor. Yani bir günlük yemeğinle alıyorsun ya 40-50 şişe bir alıyorsun ya iç bol bol. <laughs> Evet bunlar şampanyalar, şampanyalar ucuz arkadaşlar. Hepsi ucuz. Bira. Çermen çeşit. Hepsi ucuz. Koluyla alıp götürüyor içeri. Su yerine burada bira içiyor. Ucuz, alkol ucuz. Bizim Türkiye'de adam kendi içkisini, kendi alkolünü yapıyor. Ölüyor millet. Yazık günah. Onun bütün sorumlusu AKP devleti, AKP rejimi. Tayyip Erdoğan suçlu. Veriyor içkiye, sigaraya. O da viski. Şarap. Böyle güzel güzel çekeyim de. Çeşit çeşit. Bu tarafta şarap reyonları.
Böyle. Bunlar da pirinç. 5 kilo pirinç 1400'den. 1400'den yani aşağı yukarı ben bundan 10 kilolukmuş. 10 kilo. 10 kiloluk 2900, 3000, 35 kilo pirinç alıyorum arkadaş ben bir günlük yevmiyemle. Burada çeşit çeşit pirinç. Buranın pirinci meşhur. Hani bizim Türkiye'de bulgur varsa burada pirinç var. Ama buranın pirinci çok muhteşem bir pirinç ya. Ben daha hayatımda böyle pirinç pilav yemedim yani. Ben hayatta pirinç pilavını sevmezdim. Burada ben pilav yemeye başladım. Çok kaliteli pirinçleri. Pirinç çok çeşit çeşit. Durmadan burada düşüyor fiyatı pirincin. Durmadan fiyatı düşüyor. Bak. Sarı etiketler fiyat düşmüştür yani. Çok. Her yer pirinç. Buradan yardım amaçlı fakir ülkelerde burada pirinç gönderiyor. Mesela Güney Kore'ye, işte farklı ülkelere pirinç gönderiyor. Yarın fakir ülkelere bunlar pirinç gönderiyor. Yani yardım yapıyor. Japon devleti. Böyle her yer alkol, mulkol, her şey var. Çünkü üretiyorlar, çalışıyorlar, ekiyorlar, biçiyorlar. Dünyaya mal satıyorlar. Yatma yok. Burada yatma yok. Ben burada günlük 12 saat, 14 saat çalışıyorum. Japonlar daha çok çalışıyor benden. Yatma işi yok. Çalışacağım. Çalışacağım, çalışacağım. Çeşit çeşit. Şu Çin balını, bunu geç bugün Çin balı yenmez. Evet, burada şampuan reyonu. Marketimiz çok büyük. Üst katı var, oyun salonu var. Böyle gidiyor. Herkese saygılar, sevgiler. 2022 yılında İnşallah Türkiye Cumhuriyeti AKP zulmünden kurtulur bir an önce. Refaha karışır, adalete kavuşur, demokrasiye kavuşur, bol paraya kavuşur halk. Bir an önce zulümden Türkiye Cumhuriyeti'nin halkı bir an önce kurtarır. Japonya gibi refahtan, bolluktan, zenginlikten, işte her şeyden yaşar bol bol. Bay bay ki.